40 yıl önce araba sürerken böyle ışıkların etrafında, lambaların ışığının etrafında bir halka görüyordum. Doktora gittim. Silindir dedi. Silindir nedir dedim ya. Gözde silindir mi olur? Dedi ki glokom gibi düşün. Nasıl? Elma şeklinde olan göz basınçla armut gibi olmuş. Makulaya yansıyacağına cisim gördüğün şey hafif yanına yansıyor, halka görüyorsun. Bir gözlük verdiler. Yapacak bir şey yok. 10 binde bir kişi de olur bu hastalık dediler. Ölüm daha iyi. Limsa'yı da o zamanlar kullanıyordum. Yeni üretmiştim. Tamam dedim, şu Limsa'yı bir deneyeyim bakayım. 6 ay kullandım. Gözümde hiçbir rahatsızlık kalmadı. Gözlüğe de ihtiyacım kalmadı. Doktora gittim. Baktı, dedi ki hemşireleri çağırdı. Bu adamın raporuna yanlış var dedi. Burada dedi yazıyor dedi. Silindir. Adamda silindir yok dedi. Güldüm, niye gülüyorsun dedi. Ben tedavi ettim. Sen tedavi mi ettin? Nasıl tedavi ettin? Özel bir ürün ürettim. Nedir? Sarımsak, limon suyu, sirke, zencefil, zerdeçal, kurkuma, longa, altın başıklı, zeytin yaprağı anlattım. Vay, iyiymiş. Tamam, gidebilirsin. Ha, o zaman gördüm ki göz damarlarını, kulak damarlarını, beyin damarlarını, bütün organdaki damarları açıyor.